Merhaba arkadaşlar, şimdi Pet Simulator X'e iki hafta sonra güncelleme geldi. Bank falan diyor. E, yüklenmiyor. Bir şey. Ve artı more diyor da loot bags falan da gelmiş. Kralım bir şey mi gelecek şimdi? Yani. Bir şey mi çıktı? Yok. Bu ne boş bir güncelleme ya?
Ben de onu deniyorum.
Abi hiçbir şey eklememişler.
Bir de dev bir update geliyor. Bir de dev bir update geliyor dediler ya.
Oğlum bir de bu dev update.
Aynen. Geçen update bile daha güzeldi.
Abi Merchant, Traveling Merchant'ın gel ilk geldiği update bile daha iyiydi. Abi bu çok saçma. Banka gerek yok ki zaten direkt Trading Plaza var.
Bu arada bence oyundaki en güzel update, en güzel oyundaki bence en güzel update Fantasy World'un update'iydi.
Bankta daha yüklenmiyor. Bence de.
Ha, ondan sonra şeyin e, Mythical Enchant'ın geldi.
Halloween evet.
Evet.
Ben dev yeni bir dünya falan beklerdim. Yeni bölge getirmiş mi?
Yok, getirmemiş.
Yeni yumurta getirmiştir ama.
Abi çok boş ya.
Yeni yumurta getirmiştir oraya herhalde.
Yo, yo getirmemiş.
Abi
Dünyanın en boş güncellemesi. Çok boş. En boş güncelleme.
alt tarafı bir tane bank. Ya bank ne işimize yarıyor? Tam takas yapacağız da bankı bile açmamış ki adam.
Boş ya. Gösterim. Fragman yapıyor sanki film. Fragman yapmış.
Bir de daha bank leaderboard coming soon. Sen iki haftadır bununla mı uğraştın?
Abi bu arada eğer bir sonraki dev güncelleme, bak bir sonraki güncelleme demiyorum. Bir sonraki dev güncellemede e, yine böyle boş bir şey getirirse ben bu oyundan yani
Ben de. Yani oynamam ben artık.
abi çok boş güncelleme güncelleme zaten ben oyunu bıraktım şu anda. Ben, belki güncellemeyle geri gelecekti.
Ben de.
Güncel yok, adam git.
Ben de. Ben de.
Gel o zaman bir, bu bir Tamam, ben oyundan çıktım, bu videoyu burada bitirelim.
Adam hiçbir şey getirmemiş ki. Bankta hiçbir şey yok bence. Görüşürüz, bay bay.